Herkese selamlar. Videoyu editlerken çok uzun olduğunu fark ettim. O yüzden ikiye bölmüştüm hatırlarsanız. Bu vlogun başını izlemek isterseniz buraya link bırakacağım. Oradan gidip başını izleyebilirsiniz vlogun. Öyle. Şimdi o günün gecesinden devam ediyoruz. Güzel ya bence.
Çarşı.
Tatillik yer işte.
Yaşlı yeri biraz. Ama merkez gençlerin yeri. Merkez çok canlı.
Evet, bayağı genç nüfus var nüfus.
Merkez çok canlı. Evet. Burası emekli bölgesi. Ben gençler merkezde.
Ama bence daha iyi biliyor musun uzakta olması.
Herhalde ben orada duramam.
Araba var sonuçta, hemen tık diye gidebiliyorlar yani.
Var canım. Ben orada duramam.
Babam duramaz.
Ama yarın sizi bizim öteki kaldığımız yere götüreceğim. Orası harika. Deniz çok güzel.
Ya ne olur az insan olsun.
En fazla 10 kişi olur.
Tamam.
10 kişi kovamam ya hepsini de.
Yok. Bugün gittiğimiz yer biraz kalabalıktı da arkadaşlar. O yüzden ben daha böyle sakin, nezih, çoluk çocuk olmasın, gürültü patırtı böyle cool.
Ama ben de sevmiyorum zaten.
<laughs> Torun da istemiyor babam zaten.
Ama ne yapalım? Torun isterim ya. Beşiktaş maçına götürmem lazım.
<laughs> Böyle yapıyor babam. Torun istiyor. <laughs> Çocuk istiyor. Sırf torun istediği için beni evlendirecek.
Erdal gene koymuş galiba. Kaç para almış?
Bak bak konuyu değiştiriyor, görüyor musunuz?
Benim mesaj yok oğlum. Bunlar benim arkadaşlarım. Bu diyorum Bayern Münih var oynamış.
Hı.
Baksana 2000 lira basmış.
Oh, ne o?
2000 Bayern, Lyon Bayern Münih maçına kırmızı kart var oynamış.
İddia mı? Ha.
Vay Allahsız.
Bak bak parmaklara bak. <laughs>
Benim parmakları yıllardır üzerimde bunlar zaten.
Böyle nasıl kullanıyor bak bak. Görüyor musun?
Yani çok seksi parmak kullanıyorum. Şşt, ne haber lan?
Ay bu arada şimdi biz hazırlandık falan, böyle bir çarşıya ineceğiz. Oraları dolanacağız. Sonra bir yerde otururuz. Zaten babam bize dolanmayacak. Siz gezerseniz ben otururum dedi.
Ne işim genç kız benler. Biri yan bakar man bakar uyuz olurum şimdi. Görmeyen göz katlanır.
Ha, anladım.
Hadi Orhan amca gel.
Plat tamam abi. Hadi.
Haydi.
Hadi kızlar. Hadi kızlarım benim.
Şerefe.
Benim aşklarım.
Oh, afiyetler olsun.
Teşekkür ederim canım.
<laughs>
Sağ ol. Eyvallah.
Birazdan onlar gelecek, bizim masamıza gelecekler zaten.
Ama çok güzel yerlerin hani böyle kumda olması falan ben beğendim. Ne gerek vardı baba ya?
Ne yapayım yani?
Ben seviyorum gezmeyi.
Daha gezmek güzel bir şey. Ben seviyorum.
Ya gittiğim her yerde yaptığım hareket belli. Rakı ben buradan Fethiye'ye gidiyorum. Zaten rakı çok. Sen geldin yanımda.
Evet, hiçbir şey yapmadılar.
İstanbul'a gitmeme gerek yok rakı içmek için yani. Rakı her yerde aynı.
Barın orada oturuyorlar, içiyorlar saat.
Her yerde aynı. Ama orada şöhret biliyorsun yani.
Evet. Bir gittik herkes ahbap olmuşlar ya. Herkes tanıyor babamı.
<laughs>
<laughs>
İngiliz arkadaşımız oldu, Ruslar oldu. Dil yok ama anlaşıyoruz.
Değil mi?
Erkut abinin babası bu arada arkadaşlar. Çok benzemiyor mu? Merhaba.
Merhaba canım. Ondan sonra bana atarsın.
Bunu mu?
Bunu
Direkt YouTube'a atacağım.
Tamam.
direkt YouTube'da. Şimdi sen canlı yayınlanıyorsun.
Ne diyorsun?
Onu diyorum. Şöhret oldun Orhan.
Kandı.
Karışma.
Kızım vallahi beni şöyle yap da ne yaparsan.
Şu anda seni 200 bin kişi seyrediyor.
<laughs> Doğrudur.
Nasıl?
Doğru.
Video değil mi bu?
Hı?
Maviş maviş gözlerde.
Aynen öyle.
<laughs> Aynen öyle.
Yaz oraya kemik kıran Orhan de.
Çok güzel.
Evet.
He, onu da yaz oraya, kimse unutmasın.
He, tamam. Kemik kıran Orhan. O kadar. Herkes haddini bilecek. Herkes yerini bilecek.
Aynen öyle.
O kadar.
Oturuşun değişti Orhan amca.
Sağ kızım benim, eyvallah.
Bak, oturuşu değişti anasını satayım.
Çok mutlu oldum.
<laughs> Bel ağrısı gitti, fıtığı geçti.
Hiçbir şeyim kalmadı mı?
Ece bana bunu alacakmış. Ne?
Tam senlik bir şey buldum.
Neden benlik? Magnet bakıyoruz arkadaşlar, evet. Ben bunu beğendim. Bak bu da güzel. Başka da zaten öyle beğenmedim. İleriden yine bakarız. Hani
Aynen, bu tarafa doğru döneceğimiz için zaten.
aynen. Yemekler yendi, rakılar içildi. Ay ne kadar ses var. Ne kadar ses var. De eve dönüyoruz artık. Saat 11.30 falan bu arada.
Ama biz çok yorgunuz. En azından ben çok yorgun hissediyorum.
<laughs> Ece öldü şu an. Ece'yi uyutup geri çıkacağız.
He he he.
<laughs> Baba, Ece'yi uyutup geri çıkmayacak mıyız?
Evet.
Ece uyuyacak, biz çıkacağız.
Vallahi uyumam.
<laughs>
Yeminle uyumam.
Ay.
Ninni söyleyeceğim şimdi.
Ne?
Uyumazsan kırarım kemiklerinin ninnisi var. Çok iyi ninni. Onu söyleyeceğim.
Ben niye bunu ilk kez duyuyorum?
Çünkü ilk kez söylüyorum.
<laughs> Babamdan itiraflar.
Tut paşa. Tut. Tut. Tut oğlum tut. Yakala. Yakala anneciğim yakala.
Hayır hayır, yok kimse yok. Yok yok yok, hayır.
Bırak coşsun biraz ya.
Hayır yok.
Coşsun.
Seni var ya gebertirim.
Yok.
Öpücük de vermiyor ya. Bu hiç öpmüyor.
Bakarsan o gözler kapanmış son kes.
Hiç öpmüyorsun paşa.
<laughs>
Paşa. <laughs>
Ağzını kapat.
Öpücük ver. Bak patileri tutuyor beni, görüyor musun bak. Öpücük.
Yaklaştırmıyor kendine.
Evet.
<laughs>
Öp. Aa. Bak bak. Paşa öpücük. Hani öpücük anneciğim?
Çok mutlu oldum.
Vallahi hayvanlar çok güzel.
Beni istemiyor. Günaydınlar. Yeni bir güne merhaba. Valla kalkalı yine bir saat falan oluyor. Şimdi aşağıda kahvaltı hazırlamışlar. Kahvaltı yapmaya gideceğiz. Bugün hava bayağı kapalı bu arada. Gerçi birazcık güneş çıkmaya başlamış ama denize gitmeyebiliriz o yüzden. Şimdi aşağı inip çok güzel bir kahvaltı yapacağım. Hadi gel gidelim. <laughs> Oradalar şu an. Paşa, paşa, paşa. Paşa yukarı bak. Anlayamadı, bakamıyor. Paşa yukarıdayım. <laughs> Geliyorum. Oo, nasıl bir kahvaltı ya. Günaydın. Günaydın güzelim, günaydın.
Günaydınlar.
Günaydın, sen böyle otur istersen.
Hiç fark etmez.
Çay doldurur çünkü hanım.
Hiç fark etmez. Şimdi bu kahvaltıyı çekmezsek olmaz yani.
Bu kişi tatil. Evet.
Şuraya bak.
Orhan da gülümser.
Ya hanım gel sen de gel. Benim hanımı da çek ne olur.
Orhan da. Ya.
Günaydın. <laughs>
Orhan da gülümser. Seni şöhret yapacağız. Akşam çektik bol bol. Dur.
Vallahi eyvallah.
Yapmadan taşlardan mı yürüyorsun ya? Ya bu ne ya? Koş. Koş. Ya sen taşlardan yürüyemezsin ya. Çimlere basman lazım. Çime basmıyor arkadaşlar. Bayağı taştan yürüyor. Böyle bir şey yok. <laughs> Ya patilere bak. Allah'ım. Oyuncak, oyuncak, oyuncak ya.
Duruyorum böyle yani.
Tam oyuncak ya. Beni rahat bırak.
Sen beni bırakıyor musun? Sen bana yapıyor musun?
<laughs> Bak bunu vurma kızım. Seni de <laughs> ağzına.
Tek tırnağım da kırık, çok da şey yapamıyorum.
Ne yapamıyorsun?
Çok kötü çizer bu. Şöyle dokunuyorum <laughs> sana.
Ya beni tehdit mi ediyorsun?
Hayır, seni kadar düşünmüyorum.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Kız. Evet, tehdit ediyorum.
Hem kameraya çekip hem seni dövmek çok zor.
Tehdit ediyor mu?
<laughs> Tokatlıyor beni. Seni döverim ben.
<laughs> Sen de cimciriyorsun.
<laughs> Bak bak kolumu nasıl tutuyor bak. <laughs> Bu mu bu yani? Vurma bu mu?
Kıyamıyorum. Niye vuruyorum?
Ay ben seni yerim.
<laughs> O kadar vuruyorum.
<laughs> Saçların çok hoş gerçekten şuralarda. <laughs>
Benim örgüm açınca bu kadar oluyor.
Kısa saç sorunsalı.
Çok güzel kıvırcık olmamış mı?
<laughs> Muhteşem olmuş Ece. <laughs> Bugün denize gidemeyeceğiz galiba Ece.
Babam 2 gibi çıkarız dedi.
Ama denize girer miyiz? <laughs> Dudağa bak.
Güneşlenirim ben.
Fotoğraf çekileceğiz bugün. Hatta şey yapacağız. Erken geleceğiz. Hazırlanacağız ve akşam gün batımında fotiler çekileceğiz.
Güzel fotoğraflar çıkar.
Kız. Aa, aynı anda dedik. Kız. Kardeşlik budur işte. Ay bu arada Berçem yok diye şimdi laf etmeyin aşağıda. Berçem niye yok, Berçem niye yok. Berçem Enez'e gitti arkadaşlar.
Başka tatile gitti.
Başka tatile gitti.
Önceden planlanmıştı.
Aynen bizimkisi çok böyle spontan gelişti. Berçem şimdi şey derler. Berçem'in tatile gitmesini beklediniz değil mi spontan?
Ne, onu bekledik.
<laughs> Bir dahakine artık Berçem de gelir inş. Yoksa biz çok istedik.
Aynı eve zaten ben şeyden çıktım. Berçem temizlik yapsın diye.
<laughs> Ev işlerini kilitliyorsun değil mi Berçem'e?
Tabii canım, sevdiğimden değil aslında.
<laughs> Ah Berçem'cim keşke sen de burada olaydın. Spor yapalım mı Ece? Niye Chloe Ting'e burada başlamış olursun benle?
Oo, burada istemiyorum.
E niye gaza gelmiştin ne güzel?
Evde. <laughs>
<laughs> Senin gazın bu kadar. Biliyorsunuz ben 15 günü geçti Chloe Ting yapıyorum. Bayağı faydasını gördüm. Ece de gaza gelmişti ama hiç. Hiç.
Bir Ece Çetinöz olmak bunu gerektirir. <laughs> Gaza gelip yapmamak.
<laughs> Bu sefer Altın Kum'a gitmedik. Biz orayı çok sevmedik Ece'yle. Çok kalabalık falan gelmişti. Şimdi direkt böyle yazlığa yakın, yani eve yakın bir plaja geldik. Yürüme mesafesinde. Burası ne acaba bilmiyorum ki.
Yok.
Şöyle bir yer bulduk da şu an. Babam gölgede oturacak güneşte duramadığı için. Yeni arabam nasıl kızlar?
Çok şekil, çok tarz gerçekten de.
Evet, gezdireceğim sizi.
Yakıştı ha içine. <laughs>
Ben böyle şey istiyorum zaten. Offroad falan seviyorum ben. Büyük araba seviyorum.
Ha.
Park yeri zor baba o.
Ya bunun daha büyüğü de vardı Gürol abi.
Modada nereye park?
Ya gördün ya, vardı ya.
Evet, bunu fark etmesi.
Yeşil yeşil.
Süreceğim, burada süremiyorum. Yol dar.
Evet. Dar bayağı.
Oluyor
Dönüş falan zorlar yani. Çekeyim mi?
İleriyi bilmiyorum. Tamam, onu şey yap, telefondan çek.
Fotoğraf. Ay, şok kampanyasını çekiyor gibi oldum ama aslında ablam içeride.
İki tane mi, bir tane mi?
Bomboş video çekiyorum baba. <laughs>
Kendini mi çekiyor?
He.
Babuş, bunları sana ayarla. Aldım babamda. Erkut abi bizi geldi aldı arkadaşlar. Gidiyoruz şimdi. Nereye gidiyoruz bilmiyorum. Güzel bir yere gidiyormuş.
Partiye gidiyoruz.
<laughs> Ece buraya binince çok mutlu oluyor. UTV'ye binince çok mutlu. Aa, çok tatlıymış. Aa tamam, hatırladım burayı.
Buradan video gönderdim ya size.
Evet, artık buradan da gidiyoruz ama tekrar geri geleceğiz.
Geleceğiz. Burada ben vlog çekmeyeceğim, vazgeçtim. Ben de istediğin görüntüler varsa ben sana atayım onları.
Ece'nin görüntülerini de alacağım. Çift kamera. Bu arada burada iki ev var. O yüzden diyoruz hani bir orada bir burada kalacağız diye. Bir Erkut abinin ailesinin kaldığı ev var. Bir de tek başlarına kaldıkları ev var.
Ay güneşe bak.
Ay çiçeği misin sen be? Biz hazırlandık. Bu akşam güneşinde birkaç fotoğraf çekilmeyi planlıyoruz.
Birkaç mı? Bitch please.
Ne? <laughs> Çekileceğiz bakalım da nerede?
Birkaç yüz bin tane. <laughs>
Güneş aslında şu an buraya çok güzel vuruyor Ece.
Evet ama burası da
Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Ay gözüm gitti.
kapının önünde bir şeyler olur mu ki? Çıkar mı ki?
Şu kapı bence şu açıdan belki çıkabilir. Okey'e düşmüşüzdür. <laughs> Çılgın bir gece yaşanıyor.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Kaybettik, kaybettik.
<laughs> Evet, kaybettik.
Dur, daha baştayız. Daha ne olacağı belli değil ama.
Tabii canım.
<laughs> Bilmiyorum, siz çok iddialısınız çift olarak ama
He, o belli olmaz.
Ha yok. Ah sen yapıyorsun.
ben mi yapıyorum?
Aha.
Evet, buyurun.
Okey. At Ece. Kaç?
Üçün at. Üçün dördü.
1, 2, 3. Tamam.
Siyah.
Siyah 12. Taşları heyecanlanıyor ya.
Heh.
<laughs> Ne oldu?
Ne?
Olmaz ama.
Hayır yok. Nine yok öyle.
Aa,
Al düştü taş. Tamam.
Yukarıdan
Ece kardeşim tebrik ederim.
ben de tebrik ederim.
Evet, bu oyunu da aldık.
biz de tebrik ediyoruz canım.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Ne yapalım, olmadı.
<laughs>
Misafirdiniz de ondan kıyamadım.
Hayır hayır.
Günaydınlar. Uyanalı bayağı oldu. Kahvaltımızı falan yaptık. Bugün Paşa'yı veterinere götüreceğiz arkadaşlar. Çünkü muhtemelen bahçeden ya da başka bir köpekten falan kene kapmış. Bayağı vücudunu sarmışlar. Burada şimdi bir tane barınak değil mi orası Erkut abi?
Evet canım.
Burada bir tane barınak var. Oraya gideceğiz şimdi. Temizleyecekler artık, ilaç mı yapacaklar, ne yapacaklar bilmiyorum. Bugün bayağı bir zaten keyifsiz. Öyle yatıyor sadece. Burada yine okey dönüyor.
Şey yapıyorum.
Paşa.
Hadi git yavrum.
Temizleneceğiz kenelerden, hadi gel. Hadi gel.
Nasıl oluyor?
Niye havlıyor?
Ama box'ı falan getirdiler ya, anladı.
Seni yerim ben, istemiyor musun?
Canı yanacak mı acaba?
Uyandım.
Gitmek istemiyor musun?
İlaç orada mı sürecek?
Baksa gerek yok, ben kucağımda tutarım onu.
Tamam. Şurada şey var da gövdeliği nerede bilmiyorum.
Nerede senin tasman paşa?
Ha, buradaymış uçum.
Tamam yok bu kaka.
O gerek yok. Kucağında alacak zaten. O da var şey.
Ona gerek yok.
Gerek yok, gerek yok.
Dur onu takayım ben yine de.
Ne zaman?
Tutsana baba be.
Bir şey.
Evet.
Bunu nasıl giydireceğiz?
Hatta gideceğim de hatta. Ya o bir de.
Tamam. Teşekkür ederim baba. Nasıl çektim bakalım.
Ne demek? Harika.
Kaç?
Harika. Paşa gel.
Kaç?
Evet, şimdi bir sürat teknesi gelecek, bizi alacak.
Ya şey nerede?
Bakalım açılacağız, gireceğiz. Belki koy varsa burada bilmiyorum, oraları gezeceğiz. Bu arada Paşa'ya bir tane hap verdiler ve ense damlası gibi bir şey yaptılar ama kalıcı bir çözüm değilmiş. Bir ilaç daha gelecekmiş galiba. Onunla şey yapacaklar. Orada çekemedik çünkü Paşa çok korktu ve benim üstüme atladı. Paşa paşa.
Çok yerimiz.
Yerimiz çok iyi şu an. Babam direkt gölgeye geçti zaten. <laughs> Gölge nerede? Babam orada.
Bugün çok sıcak ama.
Albino musunuz acaba?
Hı?
Albino musunuz acaba?
Olabilir.
<laughs> Genlerimizde olabilir baba. Neyse şu an paşa iyi yani. Ama direkt şuralarıma falan sarıldı korkudan. O yüzden ben de hiç çekemedim.
Şu gelen sürat teknesi olabilir mi?
Olabilir. Onun da üstü açık. Yanacağız. Fena yanacağız. Babam ufuklara dalıyordur.
Oo.
O mu?
Böyle bir el sallıyorum da.
Küçükmüş birazcık.
O arıyor galiba.
Bak Ece şuralarda tam fotoğraflık bak. Burada da çok psycho bir foto çekilir. Karı bizde karışım. Aynen. Yarın zaten denize girmeyiz. Yarın da bir fotoğraf günü yaparız.
Aynen. Geldik geldik.
Yo siz binin işte. Biz de geliyoruz. Uhu. Ay su çok güzel, sıcak.
Tut elimi istersen.
Kaptanımız da burada.
Merhaba. Şöyle ön tarafa alalım size hanımefendi.
Asla düşüyor.
Burada rahat rahat oturun.
Ha gel buraya.
Ben mi?
Evet.
Tamam.
Ben de şöyle oturabilirim ben.
Nasıl çıktım?
Şimdi önce biraz öne gidelim tamam. Burası sığ ya.
Tamam doğru.
Biraz yükünü indirmem lazım.
Tam da olmazsa en iyi ben yeteyim sizi.
Yok yok inme.
Ha?
Şimdi baş tarafta durun.
Ver ben seni çekeyim, sen beni çek. Daha mantıklı değil mi?
Tamam çekerim ya.
Mantıklı.
<laughs> Çok komik.
Birbirimizin kanalları için fedakarlıklar.
Sende de mi var?
Hı hı.
Ha. Abla mesleği devam ettiriyor. <laughs>
Hadi şimdi bir daha beraber abi.
Erkut abini çek.
Tamam gel Akut abi.
Evet maşallah.
Tamam mı oğlum?
Yürü be.
Durdurak bilmiyor Aykut abi.
Evet böyle kafayı bu tarafa doğru attırırsan sen de böyle yandan binersin.
Burada kaya var. Tamam. Oo bu derin lan.
Tamam.
Ne bırakmayın beni. Aa tut şunları. Ece.
Eyvah eyvah.
Aa derin orası oğlum. Ya temizleteceğim seni hemen burayı be abi.
Abi işte bu şey bozdu burayı abi.
Denize girmeyen adam denize girdi.
Liman bozdu liman.
Ne yapacağım?
Liman bozdu burayı.
Ha gayret. Gayret.
Şu an sabit tutmak imkansız gerçi ama.
Ay suyun güzelliğine bak Ece. Deniz efsane iyi.
Değil mi?
Çok iyi. Ece ile bir dalmışız, bir yüzmüşüz.
10 numara.
Hiç soğuk değil.
Nasıl yok ya, görmüyor musun ya?
Şuralar falan da bak güzel, beton gibi.
Gönder 500 alayım ben.
İyi yapmış ya.
Evet.
Evet. Yok artık.
Efsane olmuş orası.
Tam keyif yeri işte. Aynen.
Evet, artık dönüyoruz. Tabii bugünü hiç vloglamadım çünkü bir şey yapmadık zaten. Bütün gün evdeydik. Ay kolyelerimi çıkarayım. Bu arada Instagram'dan sorup kolye linki istemişsiniz ama yani şunları buradan aldık. Çelik bunlar. Ben genelde çelik takı takmayı seviyorum. Çünkü kararmıyorlar. O yüzden bayağı hoşuma gidiyor. Mesela şu kararacak bir takı. 10 liralık falan bir şey zaten. Daha çok yazlık yerlere tatile gittiğimde böyle tezgahlardan falan alıyorum bu çelik takıları. İşte bilekliğimi de öyle almıştım keza. Öyle. Ay, saçlarımı da ilk kez şöyle yapıştırıp bir toplayayım dedim. Garip hissediyorum. Tatilimiz bitti, artık dönüyoruz yani. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen eksik etmeyin. Beni sevdiyseniz, desteklemek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ece bay bay demeyeceğim ya. Ece de kıyamam, arkada öyle duruyor.
Bay bay.
<laughs>